Selam arkadaşlar. Bugün çok garip bir tane video ile karşınızdayım. Aslında böyle bir şey yapmak aklıma hep geliyordu. Şimdi de yapayım dedim. 10 ay önce böyle garip bir tane şaka amaçlı bir video atmıştım. Yani böyle canım sıkıldığı için atmıştım. Yani hiçbir amacı olmayan bir videoydu. Fakat bu video nedense çok fazla bir şekilde izlenmiş. Popüler videolar kısmında ikinci sırada yani. Bu videonun amacı ise benim kendi oluşturduğum karakterle e, Expurgation'ın yaptığı bir tür bir şaka amaçlı bir videoydu. Fakat garip olan ise bu video 8000'den fazla izlenmiş. 8600 falan yani. Büyük ihtimalle videonun kapak fotoğrafını gören kişiler merak edip açmıştır diye düşünüyorum. Çünkü ben bu videoyu şaka amaçlı yapmıştım yani. Çok garibime gitmişti. Zaten yorumlara bakınca bir tane yorum var. O da yabancı bir yorum yani. Büyük ihtimalle yabancılar merak edip açmıştır diye düşünüyorum. Bu videonun da hiç böyle izleneceğini hiç düşünmemiştim. Bu da böyle bir bilgilendirme oldu.